Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak aka İbofesör aka dünyanın en seksi adamı. Bugün sizlerle birlikte en etkili 3 egzersiz serisinin yeni bölümü arka bacak yani hamstring bölümüyle birlikteyiz. Bir önceki bölümde ön bacağı işlemiştik, quadricepsleri incelemiştik ve aynı bölümde şundan bahsetmiştim. Bacaklarımızın gelişmişlik seviyesi ile bize duyulan saygınlık seviyesi doğru orantılı olacak. Yani bacaklarımız geliştikçe insanların bize gösterdiği saygı artacak. Daha önce hiç bacak çalışmıyorken insanlar sizleri görmezden geliyordu. İbofesör en etkili 3 egzersizleri yüce bilgileriyle sizlere sunmaya başladıktan sonra ilk bölümden quadriceps'ten sonra insanlar sizi görmezden gelirken yavaş yavaş gözlerine ilişmeye başladınız. Yavaş yavaş dikkat çekmeye başladınız. Bu bölümden sonra insanlar geçerken sizlere selam vermeye başlayacaklar. Bu da saygınlık seviyelerinin yükselişinden kaynaklı. Ama burada kalmayacak. Daha ne var? Kalfımız var ve kalçamız var. Bunları işledikten sonra insanlar artık karşınızda saygı duruşuna geçecekler, hazır ola geçecekler. Ama yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Başlangıçtan ego yapmanın bir manası yok. Eğer egoyu hak ediyorsak ileride ego yaptığımız zaman hiç kimse bir şey diyemeyecek. Ama şimdilik yavaş yavaş mütevazı bir şekilde ilerleyeceğiz. Her neyse, konumuza geçelim. Bugün sizlerle birlikte en etkili 3 arka bacak egzersizinden bahsedeceğiz. Bu egzersizlere geçmeden önce sizlere bu arka bacak hamstring egzersizinin anatomisinden bahsetmem gerekiyor ki bu en etkili 3 egzersizi seçerken neden seçtiğimizi daha iyi anlayın. Hamstring dediğimiz kas grubu 3 tane temel kas grubundan oluşuyor dostlar. Bunlardan bir tanesi bacağın iç kısmında, yani öbür bacağa yakın kısmında, iç tarafında bulunan semimembranosus. Onun biraz daha arkasında, yani bacağın ortasında arkasında bulunan semitendinosus ve en arkada bulunan da biceps femoris. Burada bahsettiğim biceps femoris kolunuzdaki değil, buradaki brachii. Brachii, femoris. Bacağın arkasındaki femoris, koldaki brachii. Aklınızda bulunsun. Bu bicep femoris dediğimiz kas aslında kendi içerisinde iki tane parçadan oluşuyor. Bunları detaylandıracağım çünkü farklı fonksiyonlar olacak. Long head ve short head olarak bicep femoris iki parça ayrılıyor. Long head uzun parça olan, short head de kısa parça olan, İngilizce'de zaten adı üzerinde. Şimdi bu dört kas grubundan 3 tanesi aynı uzunlukta hemen hemen aynı görevi görecekler. Bunlardan bir tanesi semimembranosus, semitendinosus ve bicep femoris'in long head'i. Bunların uzunluğu ve bağlanma noktaları hemen hemen aynı. Semimembranosus ve semitendinosus tamamen aynı uzunluğa ve aynı anatomiye sahip. Tibiadan, yani kaval kemiğinden hip bone'a kadar, kalça kemiğine kadar bağlanıyorlar. Ama bicep femoris'in long head'i tekrardan tibia, ama tibia değil, tibianın yanında tibia kadar uzakta olan fibula denilen daha ince bir kemik var. O da hemen hemen kaval kemiği de denebilir ona.
Oradan tekrardan hip bone'a kadar, kalça kemiğine kadar bağlanıyor. Hemen hemen aynı bağlantıya sahip bu 3 kas grubu. Ve görevleri de aynı dostlar. İki tane görev yerine getiriyorlar. Bir tanesi hip extension, yani bu deadlift versiyonu var ya, deadlift paterni, bunu yerine getiriyorlar. Bir tanesi de knee flexion, yani bir nevi arkadan bacağı curl yapma şekli dostlar, bu patern. Bu iki görevi yerine getiriyorlar. Bicep femoris'in short head'i ise dostlar biraz daha kısa bir bağlantıya sahip. Tekrardan tibiadan, yani kaval kemiğinden hip bone'a kadar uzanmıyor. O kadar uzun değil. Femur'un, yani bu bacak kemiğinin, baldır kemiğinin ortalarına kadar bağlanıyor. Yani kısa bir yapıya sahip. Hip bone'a kadar, kalça kemiğine kadar bağlanmadığı için kalça eklemindeki aktiviteyi sağlamıyor. Yani kalçaya yaptırdığımız herhangi bir eklem aktivitesi bizim short head'imizi çalıştırmıyor. Short head'i çalıştırmak için yapabileceğimiz tek şey knee flexion. Yani bacağı geriye doğru curl yapma versiyonu bu aktivite. Bunu yerine getiriyor. O yüzden herhangi bir bacak antrenmanında arka bacağı çalıştıracaksanız sadece kalça aktivitesini kullanamazsınız. Leg curl'ü de kullanmak zorundasınız. Yani knee flexion'ı da kullanmak zorundasınız ki bu short head'i çalıştırın. Eğer bunu uygulamazsanız 3 kas grubunu çalıştırırsınız ama short head'i çalıştırmamış olursunuz. Bu da maksimum verimi almadığımız anlamına gelecek. Şimdi dostlar, yavaştan egzersizleri seçmeye başlayacağız. Aklımızda bulunması gereken birkaç tane nokta vardı. İki tane aktivitesi vardı bu arka bacağın. Bir tanesi hip extension, yani kalçaya yaptığımız bu deadlift paterni. Bir tanesi de geriye doğru curl yaptığımız knee flexion dostlar. İkinci aklımızda bulundurmamız gereken nokta da şu dostlar. Arka bacak hamstring'de lif dağılımı eşit. Yani tip 1 lifleriyle tip 2 liflerinin dağılımı eşit olacak. %50 %50'ye yakın olacak. Birbirine yakın yani. Bundan kaynaklı egzersiz seçimlerimizde ağır yüklerle düşük tekrarlar ve düşük yüklerle yüksek tekrarları karışık bir halde koyacağız. Egzersizleri buna göre seçeceğiz ki hem tip 1 kas liflerini hem de tip 2 kas liflerini aynı miktarda çalıştıralım. Ve bir diğer noktaya da geleceğiz. Egzersizleri seçerken araştırmalar aşağıda olacak bu arada. Araştırmalarda EMG aktivitesi, yani kas aktivitesine göre egzersizleri seçiyor olacağım. Zaten egzersizleri açıklarken de bundan bahsedeceğim dostlar. Bu noktaları göz önünde bulundurarak bu üç egzersizi seçeceğiz ve olabildiğince maksimum verimi arka bacakları için alacağız dostlar. O zaman gelin egzersiz seçimlerine başlayalım. Birinci egzersiz. Bu egzersizde arka bacak kaslarının hip extension görevini kullanacağız. Bunu da Romanian deadlift veya stiff leg deadlift yapacak dostlar. Bu egzersizde şunu söyleyebilirsiniz: İbofesör, normal deadlift yapsak aynı etkiyi yaratmaz mı? Aslında araştırmalara baktığımız zaman normal deadlift ile stiff leg deadlift arasında pek bir fark gözlemlemiyorlar kas aktivitesi olarak. Fakat deadliftler arasına bakarsanız bir tanesinde kalçamız daha yüksekte, bir tanesinde daha alçakta kalıyor. Bu ne demek oluyor? Kalçamızın daha yüksekte kalması arka bacağın daha esnek, daha uzun bir hale gelmesi anlamına geliyor. Bu da bir nevi arka bacakta range of motion'ı arttırmak anlamına geliyor.
Tabii ki esneklik de arttığı zaman aynı zamanda yük bindirdiğimiz için gerilim de artacak kasta. Bundan kaynaklı hem hareket paternini uzattık hem de gerilimi arttırdığımız için daha fazla verim alabileceğiz stiff leg deadlift'te. Benim amacım da zaten bu egzersizi seçmekte. Yük ve tekrar sayısına geldiğimiz zaman bu egzersizde bayağı bir güçlü olacağız. Zaten bir miktar da kalça kasını da kullanacağız bu egzersizde. Bir nevi hafiften compound egzersize dönüşecek. Ama bu egzersizde güçlü olduğumuz için olabildiğince yüksek ağırlıklarda düşük tekrarlar yapmanızı istiyorum. 5 ile 8 tekrar arasında artık yükü kendinize göre ayarlayın. 5 ile 8 tekrarı yapabileceğiniz, sizi zorlayacak bir yük seçin ve bu tekrar aralığında uygulayın. Bu tekrar aralığında yüksek yükle çalıştığımız için tip 2 kas liflerini çalıştıracağız. Ayrıca zaten yüksek yük tek başına yüksek hasar vereceği için yüksek hasarda yüksek hipertrofi verecek bizlere dostlar. Aktivasyon seviyemiz zaten en yüksek aktivasyon seviyesine sahip egzersizlerden bir tanesi. Böylelikle arka bacakların hip extension görevini kullanarak mükemmel bir verim alacağız dostlar. İlk egzersizimiz stiff leg deadlift, Romanian deadlift. İkinci egzersizde knee flexion görevini kullanacağız. Yani bu arkaya doğru bacağı curl yaptığımız görevi kullanacağız. Bu da ikinci göreviydi zaten. Bu egzersizi lying leg curl ile yapacağız. Lying leg curl dediğimiz zaman İbofesör bunun başka bir versiyonu vardı sanki. Oturarak düz bir şekilde yapıyorduk. Evet. Seated leg curl de var. Onu da yapabilirsiniz. Bunların arasında bir fark var mı? Araştırmalar pek bir fark gözlemlemiyorlar. Siz hangisinde arka bacağınızı daha iyi hissediyorsanız onu kullanın dostlar. Ben lying leg curl'de daha iyi hissettiğim için bunu kullanıyorum. Ama bazen de seated leg curl yaptığım zamanlar da oluyor. Hani çok da büyük bir fark yok. Ben sadece biraz daha iyi hissettiğim için lying uzanarak leg curl yapıyorum. Siz hangisini iyi hissediyorsanız onu yaparsınız. Aktivasyonda pek bir fark olmayacak yani. Tekrar sayısını 8-12 tekrar arası yapacağız. Hipertrofik kas gelişimi range'inde takılacağız. Güzel bir tekrar aralığı olacak. Aktivasyon seviyesi olarak zaten en yüksek aktivasyon seviyesine sahip egzersizlerden bir tanesi tekrardan hamstring arka bacaklar için. Bu egzersizde 4 farklı kas grubuna sahip olan hamstring kas grubunun her 4 kas grubunu birlikte çalışmış olacağız dostlar. 8-12 tekrar arasında hipertrofi range'indeyiz ve aktivasyon olarak mükemmel bir egzersiz. Aynı zamanda tekrar sayısını biraz yükselttik. Pump'ımız yükselecek. Metabolik stres biraz yükselecek. Yanma hissi gelecek. İstediğimiz aralıkta olacağız. Mükemmel bir egzersiz olacak tekrardan hamstring arka bacaklar için. Bu da ikinci egzersizimizdi. Leg curl yapıyorsunuz. Şimdi üçüncü egzersize geliyoruz dostlar. Bu egzersiz biraz fantastik bir egzersiz. Normalde bu egzersizi gördüğünüz zaman bu vücut geliştirme egzersizi değil. Bunu işte crossfitçiler, yogacılar falan yapıyordur diyorsunuz. Ama vücut geliştirme için de çok önemli bir egzersiz. Özellikle her ne kadar kas grubunu geliştirmek için görsel olarak çalışıyor olsak da biz vücut geliştirmeciler, kasın güçlenmesi ve fonksiyonunun artması bizim sakatlanmamızı engelleyecek. Bu da tabii ki uzun vadede kas gelişimi olarak da işimize gelecek. Bunun yanında bir de tabii ki aktivasyon seviyesi olarak bu bahsedeceğim egzersiz arka bacak için bütün egzersizlerden daha fazla en yüksek aktivasyon seviyesine sahip egzersiz olacak dostlar. Bunu da şöyle açıklayabilirim sizlere. Adı biraz uzun olacak. Pilates Ball Slide Leg Curl.
Tamam mı? Adını bilmenize gerek yok. Zaten egzersizi şu anda görüyorsunuz dostlar. Egzersiz formundan bahsetmem gereken birkaç tane nokta var. Öncelikle belime bakın. Yaparken belim düz. Yani kalçamı aşağıya bırakmıyorum. Vücudum yamuk değil. Bunu yapmanızı istemiyorum. Vücudunuzun düz olmasını istiyorum. Çünkü burada önemli bir nokta var. Bu egzersizde biraz önce ilk egzersizde demiştim ki hip extension yapıyoruz. İkincide de demiştim ki leg curl yapıyoruz. Yani farklı fonksiyonları kullanıyoruz. Bu egzersizde ikisini beraber kullanacağız. Ama ikisini beraber kullanabilmek için egzersizi doğru uygulamanız gerekiyor. Belinizi düz bir şekilde tutuyorsunuz. Ondan sonra leg curl yapıyorsunuz. Beli düz tuttuğunuz zaman hip extension görevini izometrik olarak zaten yapıyor olacaksınız. Üzerine bir de leg curl eklediğimiz zaman iki fonksiyonu bir araya getirmiş olacağız. Burada da tekrar sayısını yüksek tutacağız. 12 ile 20 arasında tekrar sayısına çıkacaksınız. Tekrar sayısı yüksek olduğu için tip 1 kas liflerini ön plana atacağız. Pump'ımız yüksek olacak. Metabolik stres yüksek olacak. Yanma hissedeceksiniz, şişme hissedeceksiniz ve bitirici bir egzersiz olarak antrenmanın sonuna eklediğiniz zaman mükemmel bir pump ile antrenmanı sonlandırmış olacaksınız dostlar. Zaten aktivasyon seviyesi olarak egzersizlerin tanrısı olduğunu söylemiştik arka bacakları için. Zaten bütün araştırmalarda aşağıda olacak. Gidip okuyabilirsiniz dostlar. Bu üçüncü egzersizle birlikte bitirişi yapacaksınız. Mükemmel bir yanma yakalayacaksınız. Mükemmel bir pump yakalayacaksınız ve salonu terk edeceksiniz. Terk ederken insanlar size selam vermeye başlayacaklar. Siz de tekrardan selam verin tabii ki. Her ne kadar egonuz yükselmiş olsa da mütevazi davranmayı unutmayın dostlar. İşinize gelecek. Bu videodan bu kadar. Sizlere en etkili 3 arka bacak egzersizinden bahsettim. Ama daha işimiz bitmedi. Daha kalça var ve kalflar var. Bacağı tamamen bitirmemiş durumdayız. Saygınlığı tamamen yakalamamış durumdayız. O yüzden saygınlığa erişebilmek için, bacaklarınızı ileri seviyeye çıkarabilmek için bu videoyu beğenmeyi, bu seriyi desteklemek için serideki bütün videoları beğenmeyi, kanala abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın, ben sizler için buradayım ve sizler seçilmiş kişilersiniz.